Selam arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Blackpink çekicinden yapacağız. Bunu dün akşam yaptık. Fena da olmadı. Şimdi daha iyisini bugün sizler için yapacağız. Malum bizim sarı kafalar ikiz olduğu için iki tane yapmamız gerekiyor. Yoksa kavga çıkaramam maazallah. Bu Blackpink çekicini yapmak için hangi malzemelere ihtiyacımız var? Hemen onları size kısaca bahsedeyim. Sonra da Blackpink çekicimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak şöyle bir süngerle yaptım arkadaşlar. Çoğu arkadaşlar farklı materyallerden yapıyor ama bir çekiç yaptığım zaman ne en güzel malzeme olur diye düşündüğümde aklıma ilk bu geldi. Bunu temizlik malzemesi satan yerlerden ya da nalburlardan satabilirsiniz. Buna sıvacı süngeri diyorlar. Zıpır. Buna sıvacı süngeri diyorlar arkadaşlar. Ee, iki parça yapacağım bundan. Çekicin sapı için, içinse böyle bir karton kullanacağım arkadaşlar. Yapışkanlı kağıtların içinden çıkan rulolardan bir tanesiydi. Bu biraz daha uzundu. Kestim bir kısmını buna kullandım. Diğerini de buna kullanacağım. Eğer böyle ince bir rulo karton bulamazsanız bunun yerine e, mutfak peçetelerinin içinde bulunan kartonlardan da kullanabilirsiniz. Ama bunlar onlara göre biraz daha sağlam. Bunları birbirine yapıştırmak için de bir parça e, ağaç tutkalım var. Dilerseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden çekicimizi yapmaya başlayalım. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bu süngerimi ortadan ikiye kesmekle başlayacağım. Bu aşamada bıçak kullanıyorum. Lütfen siz bu tarz işleri tek başınıza yapmayın. Yanınızda bir büyüğünüz, bir ebeveyniniz olsun. Çünkü maazallah bu işlemleri yaparken bir yerinizi kesebilir ya da kendinizi yaralayabilirsiniz, sakatlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak süngeri bu şekilde ortadan ikiye böleceğim. Şimdi ise Blackpink çekicimiz için yaptığım böyle bir kalıp kalbimiz var. Bunu bu süngerimizin üzerine koyup kalıbını çıkaracağız. Sonra da bunu ne yapacağız? Kalp gibi kesip çekicimizin iki tarafını oluşturacağız. Bu bir tarafı olacak. Sonra diğer bu süngerle de diğer tarafını yapacağız. Şimdi tekrar bu kalbin çizdiğimiz yerlerinden bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bu tarz kesici aletlerle çalışırken kendi başınıza kesinlikle çalışmayın. Yanınızda bir aileniz, bir büyüğünüz olsun ki yaralanmalara karşı tedbiriniz olsun. Allah korusun böyle bir şeyden sakatlanmanızı ya da yaralanmanızı istemem.
Evet, ilk kalbimiz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Bu parçayı da kullanacağım. Çekicinin iki kenarının ortası tam olarak buraya gelmesi için bunu da bu şekilde kullanacağım. Şimdilik bunlar biraz kenarda dursun. İkinci kalıbımızı da alalım. Şimdi bunlardan güzel birer kalp yapacağım arkadaşlar. Bu aşamada makasımı kullanacağım. Çünkü makasla küçük detayları vermek çok daha kolay oluyor. Bu aşamada etraf biraz kirlenebiliyor. Çünkü küçük küçük sünger parçaları etrafa biraz dağılabiliyor. Özellikle bizim şu küçük zıpır uçtuğu zaman ortalık toz duman oluyor. Şimdi
Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream.
evet arkadaşlar, çekicimizin bir yanının bir tane kalbi aşağı yukarı hazır oldu neredeyse. Bu şekilde. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım ve daha sonra artık sapıyla birleştirmeye geçeceğim. Evet arkadaşlar, çekicimizin iki tarafını, iki kalbini de aşağı yukarı bitirdik. Daha işlemleri var ama şimdi bundan önce çekicimizin sapına geçelim. Bunlar kenarda dursun. Hmm, şimdi çekicimiz bu. Bunu da buraya bu şekilde yapıştıracağız. Daha sonra çekiçlerimizi bu şekilde yerleştirip çekicimizi tamamlayacağız. Şimdi bu kısım normalde siyah. Daha sonra burayı siyaha da boyayacağız. Ama bunun kenarlarını bir tıraşlayıp gerçek Blackpink çekicindeki gibi daha oval, daha böyle yuvarlak bir hale getirelim bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, çekicimizin orta kısmını da böyle oval bir hale getirdik. Bu şekildeydi. Buradan bu şekilde daha oval, daha yuvarlak bir hale getirdik. Şimdi bunu yavaştan yapıştırıp işlemlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi süngerimizi de buraya yapıştırdık. Daha iyi yapışması için de iple etrafını bu şekilde doladım. Kuruduktan sonra bu ipi çıkartacağım ve daha sonra kenarlarını yapıştıracağım. Şimdi biraz bunu peteğin üstünde kurumaya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar sıra geldi çekicimizin yan tarafındaki girintileri, çıkıntıları belirlemeye. Bunun için şöyle keçeli bir kalemimle buraya önce izini bir belirtelim. İzini belirtelim ki sonra yamuk yamuk kesmeyelim. Şu şekilde. Evet, fena olmadı. Bunun izlerini bu şekilde yapacağız. Bir de bunu yapalım aynı şekilde. Evet, çekicimizin girintilerini yapacağımız izleri de bu şekilde belirledik. Şimdi yeniden makasımızı alıp şimdi bu izlerin girinti çıkıntılarını vermeye başlayalım. Öncelikle makasla bu şekilde kesikler açacağım. Daha sonra da yanlarından tıraşlayarak orijinal Blackpink çekicine benzer bir şekilde girinti ve çıkıntıları vereceğim.
Bu şekilde kesiklerimi açtım. İki tarafa da. Şimdi sıra geldi çapraz çapraz kesimlerle bu girinti formunu vermeye. Evet, şu şekilde artık yavaş yavaş gördüğünüz gibi girintileri belli olmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi birinci yan tarafımızın formunu verdik. Bu şekilde giderek artık çekicimiz daha çok Blackpink çekicine benzemeye başladı. Şimdi ikincisine geçelim. İkincisini de aynı şekilde yapalım. Daha sonra kurumaya bıraktığımız çekicimizin sapını yan taraflarıyla birleştireceğiz. Evet, girinti çıkıntı formlarımızı da verdik arkadaşlar. Bu sırada şimdi peteğin üzerine koyduğumuz sapımız da kurumuştur büyük ihtimalle. Şimdi yavaştan artık parçaları birleştirip daha sonra da boyama işlemimize geçebiliriz. Şimdi bakalım, bir kontrol edelim, kurumuş mu? Kurumuş görünüyor. Burayı yavaşça çözelim. Sökerken yapıştırdığımız yerlerin tekrar sökülmemesine dikkat ediyoruz. O yüzden nazik bir şekilde ve fazla asılmadan yavaş yavaş sökelim ki Emeğimiz ve vaktimiz boşa gitmesin. Evet, şu şekilde gayet güzel yapışmış görünüyor arkadaşlar. Artık bu buraya neredeyse sabitlendi. Daha sonra bunları bu şekilde yapıştırıp çekicimizi tamamlamaya biraz daha yaklaşacağız şimdi. Önce bir tarafa sürelim. Ve çekicimizin ilk parçasını bu şekilde yapıştıralım. Biraz bastırmakta fayda var. Çünkü sünger çok yumuşak olduğu için dokuların birbirine yapışması zaman alıyor. Hiç vakit kaybetmeden şimdi diğer kısmımızı yapıştıralım. Evet. Şimdi simetrik olması için, düz olması için bu şekilde gayet düz görünüyor. Ve güzelce yapıştıralım. Şöyle biraz bastırabilirsiniz. Çünkü sünger yumuşak bir yapıda olduğu için iki parçanın birbirine yapışıp kalması biraz zaman alabilir. Evet, bu şekilde biraz bekleyeceğim. Şu an yapışkanı hala ıslak. Bu yüzden biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu gene peteğin üzerine koyup sıcak havayla birlikte biraz daha kurumasını bekleyeceğim. Daha sonra da diğer Blackpink çekicimizle birlikte bu ikisini boyama işlemine başlayacağız. Arkadaşlar ikinci çekicimizi de tamamladık. Kurumaya bıraktık. Kurudu. Şimdi artık sap kısmını boyamaya geldi. Gördüğünüz gibi burada güzel bir de işaretleme yaptım. Bu kısım orijinalinde olduğu gibi pembe olacak. Alt kısım ve çekicin bu orta kısmı ise siyah olacak. Şimdi bunun içinde sulu boyam var. Sulu boyamın içinde hem pembe rengim var hem siyah rengim var. Şimdi bir başlayalım bakalım rengimiz nasıl olacak. Kartonu siyah boyamayla güzel bir sonuç elde edebilecek miyiz? Bizim ikizlerde Blackpink hayranı olduğu için boyalarda en çok pembe ve siyah renkleri bitmiş. Ah bu Blackpinkçiler ah. Evet, rengi çok güzel verdi. Çok güzel bir siyah oldu. Şöyle.
Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but A dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 merrily.
Evet, siyah kısmımızı da boyadık. Giderek Blackpink çekicine daha çok benzemeye başladı. Son aşamaya geldik arkadaşlar. Şu kısımlardaki pembe şeritleri boyayacağız. Ondan sonra da Blackpink çekiçlerimizi bitireceğiz. Hmm, pembe de çok güzel bir renk verdi. Evet. Siyah ve pembemizin ilk şeridi tamam. Şimdi artık diğerine geçelim ve artık Blackpink çekiçlerimizi bitirelim. Ve sonunda bitirdik arkadaşlar. İki tane Blackpink çekicimiz hazır. Sarı kafaların Blackpink çekicileri. Sanırım fena olmadı. Birebir benzemese de ona çok yakın ve sarı kafaları kesinlikle mutlu edecek birer çekiç oldu. Ne dersiniz? Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hani baba sürpriz nerede? Hani? Sürpriz nerede?
Bu kadar benzediğini hiç bilmiyordum.
Ben de tasam aynısı. Çok güzel.
Evet.
Güzel olmuş mu? Beğendiniz mi?
Baba ellerine sağlık.
Evet, çok güzel. Evet, çok
Ay kuzularım benim, kuzularım benim, kuzularım benim.
Güzel olmuş.
Beğenmenize çok sevindim.
Aa, bu tıpatıp aynısı.
Batıp aynısı değil mi? Tam aynısı değil.
teşekkürler baba.
Birazcık fark var ama. Beğendiniz mi?
Çok güzel. Çok teşekkürler.
Fark olsun.
Uzun zamandır bunu istiyordunuz değil mi?
Fark olsun da ellerine sağlık. Evet.
<laughs> Sizin o kağıttan yaptığınız o yamuk yamuk şeyler ne kadar da biraz kötüydü. Bu iyi mi?
Evet, hatta sapı çok güzel bu.
Daha iyi.
Beğendiniz mi?
Çok teşekkürler baba, ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ay kuzularım benim, tatlı kuzularım benim.
Canım babam.
Oh, oh sizin için uğraşmak benim için çok büyük bir mutluluktu baba.
Teşekkürler baba.
Evet, arkadaşlarınız sizi izliyor, bakın kamerada orada açıktı.
<laughs>
Hadi onlara da bir el sallayın, ondan sonra da kapatalım.
Bye bye. Bye bye.
Evet, bizim Blackpink çekicimiz böyle oldu arkadaşlar. Kızlarım çok mutlu oldu, çok sevdiler, çok beğendiler. İnşallah siz de beğenirsiniz. Siz daha güzellerini yapın. Hepinize iyi bakın, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.